Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Sultan MT2'de sandık açımı yapacağız. Lusifer sandık açımı. Bir 45 tane falan topladık. Bir tanesi dev örümcek sandığı, 44 tanesi de Lusifer sandığı. Amacımız 75'lik silahlardan herhangi birilerini çıkarmak. Zehir olur, kin olur, çakram olur, havalı çelik olur falan filan. Eğlenceli bir video olur diye umuyoruz. Başlayalım bakalım yavaştan. Sandığı ne zaman açayım sence?
Kanka her açtığında ne çıktığını söyle ya.
Neyse. İlkinden başlıyorum. Siyah elbise çıktı bir tane. Siyah çelik. Bir tane daha siyah çelik. Şeytani pala. Küpe çiçeği. Siyah rüzgar takımı. Kara büyü. Mavi ejderha yayı. Oğlum full şey çıkıyor ha. Full çelik çıkıyor neredeyse. Küpe çiçeği.
Evet.
Küpe çiçeği. ETS. Aha, çöpler gelmeye başladı. Ruh plaka. Aslan kılıcı. Siyah elbise. ETS. Küpe çiçeği. Küpe çiçeği.
Amına koyayım.
Mutluluk. Soylu kadın. Oğlum çok küpe çiçeği çıkıyor ya.
Of.
Şöyle biraz karışık açayım bari. Kara büyü. Siyah çelik. Soylu kadın. Siyah bıçağı. Mutluluk. Siyah elbise. Küpe çiçeği. Siyah. Bir tane de örümcek açıyorum.
Aç.
Şeytani pala. Soylu kadın. Siyah çelik. Ruh plaka. Son 6 tane kaldı.
Kaç kaldı? Vay amına koyayım.
Full çelik çıkıyor. İnanılmaz ya. Hadi bir zehir at bir tane. Evet. Mükemmel bir sandık açımı oldu. <laughs> Sıfır.
Son altından da mı çıkmadı?
Sıfır. Hiçbir şey çıkmadı. Ne orkide ne çakram. Ne zehir ne kin. Evet. İzlediğiniz için teşekkürler. Mükemmel bir sandık açımı oldu cidden. Her yer zırt oldu. Arkadaşlar bundan önce bir önceki videoda 45 tane sandık açımı yapmıştık. Ondan çıkan artık bu çelikleri bedava dağıtmaya karar verdik. Birkaç kişi geldi, onlara dağıtacağız sırayla. Arkadaşa da verdim birkaç tane. Şöyle sıradan başlayalım. Dur. <laughs> Geç sıraya.
<laughs>
Evet arkadaşlar buradan başlıyoruz. Kontrafli'ye verdiğim
Latiano'ya çeliğini verdim, hayırlı olsun.
Kontrafli'ye aha Sura geldi.
Sura gelmiş.
Sura var mı?
Bu çelik istiyor mu? Buna da verdim.
Biliyorum ki.
Verdim. Puke'ye verdin mi sen?
Puke'ye vermedim. Commander'a ver. Verdim mi savaşçılara?
Commander'a verdin mi sen?
Vermedim. Şeye verdim sadece.
Tamam, Commander'a verdim. Kontrifli'ye mi? Kime verdin sen? Ben Latiano ile Commander'a verdim.
Kontrafi'ye verdim.
Verdin mi?
Commander'a verdim mi?
Commander'la Latiano'ya verdim ben.
Tamam ben de
Tamam, Puke'ye verdim.
Puke'ye verdim mi?
Verdim.
Tamam. Meç'e verdim mi?
Meç'e vermedim. Meç'e ninja çeliği kalmadı. Ona Sura falan.
Kanka savaşçı verelim ona da ya. Var mı savaş?
Savaşçı verelim aynen. Nerede meç?
Çubuk Gilko geldi.
Meç'e verdim de savaşçı verdim. Bro ninja kalmamış.
Kim geldi lan? Elena geldi.
Merhaba, yeni başladım.
Oyun
Ne bu, ninja değil mi?
Ninja da buna da bir
Sura ne vereyim? Buna aslan kılıcı vereyim mi buna?
ben şaman verdim kabul etmedi. Aslan kılıcını ver kanka. Şamanın ne yapacağım diyor.
Ninja kalmadı. Kusura bakma. Sura'ya da geçebilirim. Meç'e ne verdik biz?
Meç'e savaş çeliği verdik.
Meç'e bir tane de Sura verdim. Sura'ya geçebilirim falan diyor. Neyse arkadaşlar, işte elimizdekileri dağıttık. Az çok bir şeyler. Bu kadar da iyi günler. <laughs> Arkadaşlar şimdi buraya gelen yeni başlayan kardeşlerimizle item dağıtımı yapacağız. Şöyle yavaştan başlayalım. Eskrim falan atayım da.
Çok iyi ya.
<laughs> En azından geldiklerine değsin.
<laughs> Yetişemezler ki.
<laughs>
Ben alacağım kanka.
Oğlum sen alma lan.
Yetişemiyorlar ki herifler. Kanka bilgi yarışması yapalım. Bilgi yarışması.
Bilgi yarışması mı?
Aynen öyle.
Dur birkaç tane daha atayım da ondan sonrası bilgi yarışması olsun.
Bilgi yarışması.
<laughs> Atla koşuyorlar.
Bilene artı 9 zehir.
Oha lan artı 9 zehir veremeyiz oğlum.
Vermeyeceğiz oğlum vermeyeceğiz.
Oğlum kandırmaya gerek yok lan, boş ver.
Ama Kanka vermeyeceğiz oğlum. Oy yalı çatkın ayakkabı. Bir KDF artı 9 düştü. Mor Yakut bilezik geldi. Ne geliyor o katlam sokandan? Kardan adam kostümü. 3 silahşörler. Zombi kıyafeti ya.
Oğlum zevkliymiş lan böyle <laughs> bak.
Anta buz kostümü. Bilmem ne bilmem ne. Büyücü kıyafeti. Oğlum o kadın için miydi lan?
Kanka EP'siz bunlar ya.
Salsa kıyafeti. Kırmızı kış giysisi geldi. Başlık erkek. <laughs> Bak bak komender giyip geziyor kanka aldığı gibi.
<laughs> Komandör giymiş. <laughs> Meş de giymiş.
Maçta giymiş.
Meş de giymiş.
Of, ağzı dışı kaskını Latiano aldı. Tak lan Latiano kaskını.
Atanın sandığı attım bir tane de.
Oy, CL6 giydi. İki tane almış.
Neyse arkadaşlar, böyle bir item dağıtımı videosu yaptık. <laughs> Yeni başlayan kardeşlerimiz için. <laughs> İzlediğiniz için teşekkürler. Evet, dağıtmaya devam ediyoruz. Şimdi de sıra bilgi yarışması var. Bundan önce bir 5-10 soru falan yaptık. Eskrim falan dağıttık. Şimdi 6. sorudayız. Bunun değeri de küçülen kafa. Sor kanka, ne soracaksın?
Düşüneyim biraz. Dur ya yazıyorum. Serverdeki en iyi zehir kimdedir?
<laughs>
Okan tam Sokan'ın zehiri kaç orttur?
Aynen <laughs> onu yaz, onu yaz. <laughs> İyi soru. Oy, match nasıl tek bildi lan?
Maç bildi.
<laughs> Match helal olsun be.
O baktı kanka bizim envanterlere ya.
He, doğru, o bak işte. Dur dur, bu soru. Bu soru iptal. Match envantere bakmıştı. Bak Puke kardeşimiz neler yazdı. Yançar falan değil. <laughs> Oğlum, <clears throat> kanka sendeki zehri soralım.
Şimdi
Sana baktı mı?
baktı kanka, bana da baktı.
Ha, o zaman başka bir şey lazım.
<laughs> Seyahat yok. Dur, yeşil iksir B kaç saldırı hızı verir yazayım. İlk bakan kazansın.
Aynen.
30 değil miydi lan?
Commander.
Commander.
Ne veriyorduk lan biz bunu? Küçülen. Oğlum diğer mal hiç alamadı lan harbi hiçbir şey.
<laughs> Oğlum C56'ya üzüldüm lan.
C1'den.
Kanka. Ejder pulu sorusu gelsin mi artık?
Kanka gelsin de koyamıyorum ben küçülen kafayı ya.